Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de 4. Arenaya çıkma destesi yapacağız. Dilerseniz hemen desteği göstereyim. Deste bu. Şu dev iskelet yerine dev de kullanabilirsiniz. Onun dışında başka yıldırımın yerine roket de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Hemen taktiğin öyle bir savaşlarını göstereyim. Gördüğünüz gibi şu üçlü zafer hep o taktikle yapılmış. Şunu izleyelim, adamda balon falan da varmış. 3-1 yenmişim. Hemen o savaşı göstereyim. Hemen 4 çarpı yapalım. Evet, ikimiz de şeyle başlamışız. Sonra minyonlar zaten çok hızlı bir şekilde yarıyor. Prens zaten o kuleyi eritiyor. O kuleye zaten çok bir şey kalmıyor. Gördüğünüz gibi o kuleyi rahatlıkla alıyoruz. <clears throat> Sonra oraya iki tane barbar kulübesi falan koyuyor. Ama yine de çok rahat bir şekilde son kuleyi de alıyoruz. Gördüğünüz gibi savaşı da 3 1 kazanıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz biz de bakayım o desteği aldım mı? Hı. O desteğiyle savaşa başlayalım. Dediğim gibi 4. arenaya geçme destesi olarak kullanabiliriz. Şöyle Goblin kulübesi ters taraftan başlayalım. Prensi hemen buradan salacağım. Büyük ihtimal önüne bir şey çıkacak ama aynen çıktı. Bakalım bir vurabilse prens. Prens vuramadı. Minyon sürüsünü salacağım hemen. Ama ejder çıkardı. Neyse, şu an başa baş gidiyoruz gibi bir durum. Dev iskeleti koysam mı? Koyayım, şuradan bir salalım dev iskeleti de. Yine büyük ihtimal önüne bir asker çıkacak. <clears throat> Ha, evet, şimdi barbar şeyini koyduğuna göre şuraya bir elektrik yıldırım atmamız lazım. Zaten o kuleyi aldık. Patlayınca alacağız. Evet, aldık. Sonra şuraya silahşörümüzü atalım. Şuraya da şey atalım diyecektim. Mızraklı goblinlerimizi atalım şuraya.
3 yıldız alacağız mı bilmiyorum ama kazanacağımız konusunda hiçbir şüphem yok şu anda. <clears throat> Şu minyonları hemen salalım, temizlesinler orayı bir. Sonra sağ taraftan girişeceğiz. Şimdi prensi mi atsam ne atsam, şunu hemen şuraya atayım. Ejder'in dikkatini çekmemiz lazım dediğim anda Ejder'in dikkatini çekemedik ama diğerlerinin dikkatini çektik. O da olur. Şuradan o barbar kulesini koymuşken biz hemen şuraya bir şey koyalım. Önüne de şunları atalım. Şuraya salalım. Dev iskeleti de salalım. Kuleyi kaybetmişiz ama. Hiç farkında değilim o bölgenin. Şuraya hemen. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 yıldızla savaşı kazandık. Dördüncü arenaya çıkma destemiz gördüğünüz gibi 4. Arenaya kadar gerçekten çok etkili. Biz de 1000 kupayı açtık. Yakında 4. Arenayla ilgili videolar çekeceğim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.